Merhaba arkadaşlar. Bu delay pedalını çok soran oldu. Nasıl kullanacağız, nasıl yapacağız diye de. Bunun bu şekilde de olanı var. Grup pedallar içinde varyasyon olanı da var. Mesela ben niye kullanıyorum? Böyle bir amfim var. Atıyorum. Bunda delay özelliği yok. Delay özelliği olmadığı zaman sazımı normal bağladığımda ses bu. Delay girdiği zaman mikrofonda da kullanabilirsiniz. Tekli olarak da kullanılabilir. Dip ses, gürültü, çat pat herhangi bir şey kesinlikle yoktur. Buradan echo ve delay ayarlarını yapabilirsiniz. Bütün ayarlar buradan yapılabilir. Boştayken mesela tekrar vereyim. Lezzetsiz mesela gitar amfisi ama bu aşırı bir lezzet katıyor. Ürün bu tarz. İsteyen dostlara grup ya da tekli olarak üretim olarak var. İsteyen dostlar arasın, yardımcı olurum.